Merhaba arkadaşlar, Leyla'nın Örgü Atölyesi YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine çok kolay bir modelle beraberiz. Modelimiz için gerekli olan ilmek miktarı dört ve dördün katları artı iki tane ilmeğe ihtiyacımız var. Ben buraya yirmi altı ilmek attım. Şimdi bu yirmi altı ilmek üzerinden size modelin anlatımını yapacağım. İki sırada haroşa geçtim. Lastik ya da haroşe, siz örgünüze nasıl başlamak istiyorsanız başlangıç kısmını bitirdikten sonra benimle birlikte örebilirsiniz. Şimdi kullanacağım ip yüz gramında iki yüz elli gram olan orta kalınlıkta bir ip. Kullanacağım şiş ise iki, e, üç buçuk numara bir şiş. Modele geçmeden önce kanalıma abone değilseniz eğer abone olmayı, beğeni yapmayı ve yorum yapmayı unutmayınız lütfen. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Zil butonunu da aktif hale getirirseniz yayınlanan videolardan size bildirim gelir. Şimdi kenar ilmeği örmeden alarak başlayalım. Modelimize geçelim artık. Sonra sıradaki iki ilmeği birlikte sola doğru kesiyoruz. Bir kere doladık. Şöyle dolayalım. Sonraki iki ilmeği yine birlikte sola doğru kesiyoruz. Bir modelin ilmeklerini ördük. Toplam dört tane. Şimdi tekrar ediyoruz. Sola kesim, ikisini birlikte ördük düz olarak. Bir kere doladık. Tekrar iki ilmeği birlikte düz olarak ördük. İkinci modeli de geride bıraktık. İki ilmeği birlikte düz olarak ördük. Bir kere doladık. İki ilmeği birlikte düz olarak ördük. İlk sıramız bu şekilde. İki ilmeği birden düz olarak ördük. Bir kere doladık. İki ilmeği birden düz olarak ördük. Bir sonraki modele geçtik. İki ilmeği birden düz olarak örüyoruz. Bir kere doladık. İki ilmeği birden düz olarak ördük. Son modelimiz iki ilmeği birden düz olarak ördük. İçten bir kere doladık. İki ilmeği birden düz olarak ördük ve kenar ilmeğimizi de ördük. İlk sırayı geçtik.
Kenar ilmeği örmeden alıyoruz. İkinci sıradayız. Bir tane tersi örüyoruz. Şimdi burada doladığımız ipliği şöyle bir tane ters ördük. Doladık. Bir kere daha ters örüyoruz. Burada bir ilmek fazlalığı yaptık. Bir tane ters. Birinci modelin ilmeklerini bitirdik. İkinci modele geçtik. Bir tane ters ördük. Doladığımız ilmeği bir ters olarak ördük. Bir kere doladık. Bir ters olarak daha ördük. Üç tane ilmek yaptık bir dolanan ipliği. Bir tane ters. Bir ters. Bir doladık. Pardon, bir ters ördük dolananı bir kere doladık. Bir kere daha ters ördük. Bir tane ters. Tekrar bir tane ters. Bir kere ters ördük doladığımızı doladık. Bir kere daha ters ördük. Bir tane ters. İki modelimiz kaldı. Bir tane ters, doladığımızı ters ördük. Bir kere doladık, doladığımızı tekrar ters ördük. Bir tane ters. Son model bir tane ters. Doladığımızı ters ördük, bir tane doladık, doladığımızı tekrar ters ördük. Bir tane ters ve kenar ilmeğimiz. İki sırayı ördük. Şimdi üçüncü sırayı yapalım. Kenar ilmekten sonra bir tane düz. Burada üç tane ilmek haline getirmiştik bir ilmeği. Bunun bir tanesini düz olarak ördük. İpliği bizden yana alıyoruz. İkinciyi örmüyoruz. Sağ şişimizi alıyoruz. İpliği arkaya atıyoruz. Bir tanesini daha düz olarak ördük. Bir tane düz. İlk modeli bitirdik. Bir düz. Bir tane daha düz. İpliği bizden yana aldık. Örmeden sağ şişe. İplik arkaya. Bir düz. Bir tane daha düz. İkinci modeli de bitirdik. Bir düz. Bir daha düz. İplik bizden yana. Örmeden aldık. İplik arkaya. İki tane düz. Bir, iki düz.
İpliği öne aldık, örmeden üçüncüyü aldık. İki tane düz. Bir, iki düz. İpliği öne aldık, örmeden sağ şişi aldık sıradakini, iplik arkaya, iki tane düz. Bir, iki düz, iplik önde, örmeden aldık. İki tane daha düz ve kenar ilmeğimiz. Böyle ajurlu, özellikle baharlık bluzlarda, bebek örgülerinde, kadın kazaklarında kullanabileceğimiz güzel çıtı pıtı bir model yapıyoruz beraber şimdi. Kenardan sonra bir tane ters. Sıradaki iki ilmeği birlikte ters. İki tane daha ters. Bir modeli bitirdik. Bir tane ters. Sıradaki iki ilmeği birlikte ters. Orada fazlalık olan ilmeği eksiltiyoruz. İki tane daha ters. İkinci modeli de ördük. Bir tane ters. Sıradaki iki ilmeği birlikte ters. İki tane daha ters. Bir, iki. Üçüncüyü de örelim. Geçişi de ikisini birlikte ters. Bir, iki, üç ters. İkisini birlikte ters. Bir, iki, üç ters. Burada bir ortada örmediğimiz var bir önceki sırada. İkisini birlikte ters ve iki ters, bir kenar ilmek. Modelimiz bu kadar. dört sıradan oluşuyor ama üredikçe ve e, ördükçe ortaya çıkan bir model. Bir model daha beraber yapalım. Sadece dört sıradan oluşan bir model. Kenardan sonra iki ilmeği birlikte kesiyoruz. Sola doğru. Bir kere doluyoruz. İki ilmeği birlikte kesiyoruz. Tekrar iki ilmek birlikte kestik. Bir kere doladık. İki ilmeği birlikte sola doğru örüyoruz. Tekrar iki ilmek birlikte, bir kere doladık, iki ilmek birlikte. Burada dört sıralık modelde her sırada bir işlem yaptığımız için böyle sadece düz geçerek ya da tersler ters düzler düz geçerek bitirmiyoruz. dört sıranın dördünde de model uygulaması yapıyoruz. Bu ikinci modelimizin birinci sırası. İkisini birlikte sola doğru kestik. Bir kere doladık. İkisini birlikte sola doğru kestik. İkisini birlikte sola doğru kestik. Bir kere doladık. İkisini birlikte sola doğru kestik ve kenar ilmeğimiz. İkinci modelin ilk sırasını geçtik. İkinci sırada Bir ters, buradaki doladığımızı bir ters, bir dola, bir ters şeklinde örüyorduk. Bir ters, tekrar bir ters, doladığımızı bir ters, bir dola, bir ters şeklinde örüyoruz ve iki tane ters. Dolanan iplikleri bir ters, bir dola, bir ters şeklinde örüyoruz. Aradaki iki tersi örüyoruz. Tekrar bir ters, bir dola, bir ters, iki ters. Bir ters, bir dola, bir ters ve kenar ilmeğimiz. Üçüncü sıraya geldik. Kenardan sonra bir, iki tane düz, ipi bizden yana aldık. Üçüncüyü sağa aldık. Örmeden ipi arkaya attık. İki tane düz, bir tane, iki tane düz tekrar. İpi bizden yana, örmeden aldık. İpi arkaya attık. Bir, iki, üç, dört. İp bizden yana, örmeden aldık. İp arkada. Bir, iki, üç, dört. İp bizden yana, örmeden aldık. İp arkada. Bir, iki, üç, dört düz. İp bizden yana, örmeden aldık. İp arkada. Bir, iki, üç, dört düz. İp bizden yana, örmeden aldık. İp arkada. Bir, iki düz ve kenar ilmeğimiz. İkinci modelin dördüncü sırasındayız. Kenardan sonra bir ters, az önce örmediğimizde önündekini birlikte ters, bir, iki, üç tane ters. Örmediklerimizde önündeki tersi birlikte ters, bir, iki, üç tane ters. İkisi birlikte ters, bir, iki, üç tane ters. İkisi birlikte ters, bir, iki, üç tane ters. İkisi birlikte ters, üç ilmek ters. İkisi birlikte ters, iki ilmek ters ve kenar ilmeğimiz.
Evet, iki modelimizin duruşu bu şekilde. Evet arkadaşlar, modelimiz örgümüz boyunca ördükçe de bu şekilde bir duruşu var ve bu şekilde görünecek. Güzel ve kolay yapılan bir model. Umarım siz de beğenerek ve keyifle örersiniz. İstediğiniz her örgüde kullanabileceğiniz çıtı pıtı bir model oldu. Bugünlük bu kadar. Videomuzu sonlandıralım artık. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Bir başka videoda başka bir modelle görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın. Sevgiyle, örgüyle, sağlıkla, huzurla kalın.